Arkadaşlar suyun şu anda fiyatı 4.1, 4.10 kuruş civarında. En son 1 metreküp. 10 metreküpü ne kadar tutuyor? 41 lira. Vergileriyle beraber 65 civarında bir şey tutar. 20 metreküp olursa ne olur? 120 lira. Bu su nereden geliyor? Çakmak Barajı'ndan. Arıtmaya geliyor. Arıtmadan bütün Samsun'a dağıtılıyor. Kullanılıyor. Sahildeki terfi istasyonlarına geliyor. 5 tane bizim terfi istasyonumuz var. Büyük motorlarla ta nereye basılıyor? OSB'ye, oradaki arıtmaya basılıyor. İleri biyolojik arıtma yapılıyor orada. Ve derin deşarj yapılıyor. 20 ton 20 metreküp su 120 lira. Efendim en pahalı Samsun. Hayır efendim, 9. sıradayız. Bizden 9 tane daha bizden önce fiyatı pahalı olan şehir var. Kaldı ki bizim 13 tane mavi bayraklı plajımız var. Şu anda uygulanan fiyat politikası, SASKİ'nin yaptığı çalışmalar hepimizin lehine. Biz ne yapıyoruz şu anda? Salı Pazarı barajını inşa ediyor. Başladık bak. DSİ'yle protokol yaptık, biz yapıyoruz. 19 Mayıs arıtmayı devraldık DSİ'den. Hattı bitiriyoruz. Proje hazırlıyoruz. Yakakent, Alaçam. Yeni bir ishalat da hazırlıyoruz. Bu sene, bu yaz Bafra'da su sıkıntı yaşanmasın diye 19 Mayıs'tan Nebiyan arıtmaya şu anda hat arkadaş çalışıyor şu anda. Hat devam ediyor. Bafra'da su sıkıntısı inşallah bu sene olmayacak. Vezirköprü'de. 100 litre saniye su için şu anda çalışma devam ediyor. Bu yaz inşallah Vezirköprü, geçen sene çok sıkıntı vardı. Daha önceki seneler o sıkıntıyı da çektirmeyeceğiz. Başka şimdi şu anda çalışıyor arkadaşlar. Emir Yusuf'tan bizim Terme hattına 10 kilometrelik bir hat, bypass hat atıyoruz şimdi. Çünkü selde o bütün kuyular zarar gördü. Terme'ye bu sene susuzluk yaşatmamak için çalışma devam ediyor. Arkasından bizim merkezi arıtma, Selahattin Erer'in değil mi? Arıtma çok ciddi sıkıntılar var. 5 tane lopu iş görmüyor idi. Bak onu şimdi hemen ne oluyor? Yapılıyor. Menba kalitesinde su. Samsun'a inşallah. Ve bu dönemimiz içerisinde Terme, Çarşamba, Bafra, Alaçam, bütün Samsun satında bütün su problemini Allah'ın izniyle çözüyoruz.